Herkese, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte P K X'de oynuyoruz yine her zamanki gibi. Arkadaşlar size şöyle bir duyuru vermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi ben kreatör olmak istiyorum. O yüzden sizin abone olmanız gerekiyor. Like de atabilirsiniz, abone de olabilirsiniz. Abone olmanız gerekiyor. Abone olduğunuzda ben kreatör olabileceğim. Ve bu sayede daha güzel videolar atmaya başlayacağız arkadaşlar. Bunu size iletmek istiyorum. Ne olur videoyu beğenin. Beğen, beğenmeyebilirsiniz ama abone olun arkadaşlar. Ne olur. Yani çok mutlu olurum. Ben de kreatör olurum. Özgüç T V gibi böyle kişiler gibi video çekmeye başlarım. Şimdi inanmıyorsanız yani o beni ilgilendirmez. Yani inanabilirsiniz, inanmayabilirsiniz. Çünkü öyle bir şey var arkadaşlar. Özgüç T V videosunda da var. Neyse. Evet arkadaşlar. Aa, böyle bir yere uçtuk bir anda. Şu kuaförün üst... Ay Allah Allah Allah. Tamam oldu. Bugün sizlerle birlikte um, P K X'de yapacağım ama oynayacağım ama şu um, <laughs> üç yüz yetmiş yedi bin herhalde. üç yüz yetmiş yedi bin üç yüz yirmi sekiz T L'yi dört yüz bine tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Bana yani o yüzden oyunlar oynayacağız. Oynayacağız. Öyle işte <laughs> arkadaşlar. Daha ne de diyebilirim. Yani şimdi buradan inelim. Pizzacı Guya. Guy. Yani hemen ah, şöyle. Benim es duymuyorsunuz, duymuyorsunuz çünkü mikrofonu elimle kapatıyordum. Aa! Ablacığım al pizzamı git. Ne olur. üç yüz otuz lira vereceksiniz zaten. dört yüz beş yüz lira falan olmaz mıydı ya? Bahşiş. Bahşiş dört yüz beş yüz değil de. Bahşiş, bahşiş bir yüz iki yüz olmaz mıydı ya? Şöyle hemen hızlıca gidelim ki üç yıldız kapalım. Yes, üç yüz üç yıldız aldık. Yıldız. Dız dız. Hemen şöyle paramızı alalım. Şimdi bir daha pizzacıya gideceğiz arkadaşlar. Bunu bir süre devam ettireceğiz. Çünkü arkadaşlar bir an üç yüzden yedi yüze çıktı.
altı olmuyor mu arkadaşlar? Neyse, benim matematik iyi de şu an hesaplayamayacağım. yedi yüz oluyormuş demek ki. Ben onun küsürlerini hesaplamamıştım. Ama burada da bir amcamız var. Buradan kısa yol olduğu için şöyle ablacığım, ablanın ablamızın tipi güzelmiş. Ama ben öyle yapar mıyım? Yapmam, böyle güzel. Arkadaşlar benim bu arada P K X'de kıyafet koleksiyonum gibi bir şey var. O yüzden böyle elmas, yani kreatör olunca admin böyle ay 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 size elmas ve para veriyor. O yüzden bana verirseniz kıyafet koleksiyonumu tamamlayabilirim. Ama size de zaten arkadaşlar elmas admin kıyafetleri veriyor yani. Ama kreatör olmam lazım. Şimdi paraları kazanıyorum ki Pizzacı Guy daha kısa olduğu için, yoksa diğer oyunlar da var. Pizzacı Guy daha kısa olduğu için Pizzacı Guy'u oynuyorum. Yoksa diğer oyunları oynuyorum ama onlar sıkıcı, ay sıkıcı diyorum. Evet, uzun sürdüğü için. Ya abla sen bir milyon tane pizza aldınız, yetmedi mi ya? Hemen şöyle uçalım. Uçalım. Heh. Bunu alalım. sekiz yüz elli geldi. iki elmas geldi. Bir tane de koltuk geldi. Şimdi tekrardan pizzacıya doğru yola çıkalım. otuz yedi hala. Hmm. Arkadaşlar bu işler kolay değil. Kreatör olmayınca bu işler hiç kolay değil. Şöyle hızlıca. Bu ablamız da güzelmiş. Admin güzel giydiriyor kızları, erkekleri. Şu kızları. E. Ama bu kızın saçı güzel bence. Saçı güzel yani. Ne yalan söyleyeyim. otuz hala. Şu e, arkadaşlar biz bu mesleği bırakalım. Arkadaşlar şu şeye gireceğim arkadaşlar. Bugün şimdi bir şey deneyeceğim. Bir kız ne giyerse onu giy.
Yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi bir şurada şeylere bakalım. Random. Random diyorum ya. İlk bu vardı, şimdi bu çıktı. Arkadaşlar, bugünkü sorumuz şu olsun. Eski yani geri döndüler yazan Rainbow ne işte, o mu güzel yoksa şimdiki Rainbow High tarzı mı daha güzel, yeni olan? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bunlardan da veriyorlar. Ne olur. Beni seviyorsunuz. Tabii herkes seni sevmiyorum diyecek. O yüzden şey yapmayacaklar. Sesim gitti yüzünüzden ya. Duyuyor musunuz sesimi? Neyse. Konuşmuyor. Ya ben bu bunu <laughs> almayacağım. Ya güzel şeyler, şunları alırdım. Arkadaşlar böyle daha güzel. Böyle daha şey. He, ben buna kıyafet sandım. Alırdım belki ama o da belki. Al. Arkadaşlar ben şu şatoyu almak istiyorum. Nerede? Nerede? Ha. Bunu almak istiyorum. Sizce almalı mıyım? Bunların içine nereden bakıyorduk ya? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben bu şatoyu para, param çok az kaldı zaten. O zaman alacağım. Alacağım. Hmm. sekiz gün yirmi saat kalmış bitmesine. Şimdi ben bu şeyi hiç sevmedim. Güncellemeyi hiç sevmedim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Şu kız var ya böyle gülen, böyle bir gözünü kırpmış. Onu aldım. Öyle. <laughs> Size kıyafetlerimi gösterebilir miyim? Şöyle göstereyim. Şimdi bir, bir, bir kıyafetim bu var. Bir kıyafetim bu var. Bir kıyafetim bu var. Bu var. Bu var. Sonra bu var dediğim gibi. Taç, taçları falan şey yapmayın, onlar öyle. Bu var. Bu var. Bunu, bu, buradaki bütün kıyafetleri çok seviyorum ama şu hariç. Bu hariç. Bu var dediğim gibi. Bu var. Bu ve bu çok benzer tarzlar. Bir tanesi mavi, bir tanesi pembe. Bu var. Bu da tatlış böyle Cadılar Bayramı ile ilgili. Bu var. Her şey dar, darmadağınık oldu. Bu var. Bu var.
Bu var. Bu var. Bu var. Bu gözü. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Yani siz şeyin takılmayın. Bu var, bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bitti. Şimdi böyle yapalım da değiştireceğim tabii kıyafetimi. Arkadaşlar siz bir bekleyin diyecektim. Hemen çarpı geldi. Arkadaşlar spoiler değildir. Ne spoiler ya, ben yanlış söyledim. İşte anladınız siz. Benim burada şeylerim bu var arkadaşlar. Böyle. Bu kombini çok seviyorum. Bütün buradaki bütün kombinleri çok seviyorum. Bu var. Sonra bu Ahyeon'un. Benim adım da zaten Ahyeon. Bu Ahyeon'un Really Like You Really, Really Like You'daki kıyafetine benzetmeye çalıştım. Böyle bir kıyafet. Bunu almak için ben neler çekmedim arkadaşlar. Bu var. Buradaki dediğim gibi bütün kıyafetleri çok seviyorum. Bu kısa saç bence karakterler çok yakışıyor. Bu var. Bu var. Bu var. Ay çok güzel değil mi? Bu var. Bunu ne, neden yaptığımı hiç fikrim yok. Öylesine eskiden yapmıştım. Bu var. Bu var. Bu var. Oha. Oha bu kadar. Arkadaşlar. Oha bu bu kadar uçuyor muydu? Hayır. Hayır. Hayır o ne yapıyor? Portakal mı yazıyordu orada? Okuyamadım adını. Ben bunu almam lazım. Almam lazım. Kıyafetim şu an umurumda değil. <laughs> Ama değiştireceğim. İşte bu var, bir de bu var son olarak. Şimdi şunu alıyorum. Çünkü oyunlar oynadım çünkü bu paten olduğu için. Abi. Kim gelirse tıkladım. Bu kız geldi. Na sadık dost takas isteği yaptım işte, anladınız. Bakın benim de güzel hayvanlarım var. Kötü anlamda değil arkadaşlar. Şimdi burada bize ekmek çıkmayacak. O yüzden şöyle gidelim. Şimdi şey ol arkadaşlar, şimdi oyunlara girmediğimiz için üstümü değiştireceğim. Açılırsa.
Heh. Uçuyormuş gibi hissediyorum. Ay o ne? Neyse. Şimdi kıyafetimi bunun şeyi olarak bu şeyin tarzı olduğu için bunu giyiyorum. Ecrin Y T. Al bakalım. Ayıp değil mi ama arkadaşlar? Hı? Çok ayıp bence. Bir kısa bir atalım. Şunu versem. Şahin. Şahin bende yok ya bence. Evet yok. Aa, bunu vereyim. Hemen bakalım. Uçan şeyleri sevdiğim için sana bunu vereyim, vermem. Maviş veririm. Ama yani hayır. Al. Bir gülüş işareti atayım. Abicim hayır. Şimdi o gülüyor. Sen varken ben çıkmamıştım ama. Aa, şuna gidelim. Arkadaşlar ben... Oha siz... Ne oluyor ya? Kabul eder misin? Aa, o ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Oha uçuyor mu bu? Kapat şunu, umurumda değil. Yanlış kişi attık ama olsun. Şimdi ağzına koyun. Bence güzel arkadaşlar koyun ya. Gösteremem. Neyse gösteririm. Bunu veremem ama olsun. Sana şöyle koyunu verelim.
Ne istiyorsun abla? Efsanevi. Ama güzel bir şey var. Al efsanevi, okuman yazmam mı yok? Şimdi ağlayalım arkadaşlar. Ya. Bence bu o kadar güzel değil ya. Şeker tek boynuzlu daha güzel. O bana sevdim mi diyor, ben ona hayır diyorum. Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar çok ayıp bir şey değil mi? Ciddi söylüyorum. Bana blop blop blop. Ha, şunu kabul edelim. Aksılatot. <laughs> Aksılatot. Bunu verirsem ne verirsin? Kabul etmem. Al. Ha, ben sana nadir veriyorum. Sen bana yaygın veriyorsun. Fil en azından daha güzel. Şimdi ona şöyle söyleyelim. Neşeli ayıcık, birlik ayıcık, huysuz ayıcık, paylaşımcı ayıcık. Onu bana verirsen al sana bunu veririm. Yani benimki de güzel.
Meo mu? Bence hiç adil bir takas görmüyorum ben burada. Al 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 al. Mutlu musun? Hayır. Birlik ayıcı. Abicim. Ya. Heh. Versem. Versem de versin. Hayır. Tek boynuz yazarsak ne çıkar? Tek boynuz. Boynuz. Şeker tek boynuz. Ama zaman olmaz ama sana bunu verebilirim bak mesela. Olur mu? Heh, canım arkadaşım. Kereviz sapi. Kereviz sapi mi? Adını da selamun aleyküm koymuş bunu. Ya abicim. Renkli kedi bin. Hayır vermeyeceğim. Bana ne? İnek. Al. İnek verdim. İnek görmüyor musun? İnek binek inek istiyor.
Hayır, benim ineğim daha tatlı, daha güzel. Al çamur. Bu çok tatlı bir hayvan ama. Umurumda değil. Yavru gökkuşağı tek boynuz. Hadi ne olur ya. Abicim. Arkadaşlar konuşmuyorum. Abi bunu bana ver. Bakımlı köpek, bakımlı köpek. Ne olur bakımlı köpeği bana ver. Bak ben sana bunu vereyim. Sen bana bakımlı. Bakımlı köpek. Ne olur bana bakımlı köpeği ver. Ya seninki köpek. Kö <laughs> seninki köpek, benimki çamurçu. Zeynep Vargas. Hayır diyor. O zaman ne verebiliriz? Almaş. Bakımlı köpek. Arkadaşlar, ya bakımlı köpeği ver, sana nadir veriyorum ya. Ben arkadaşlar işte yapmadım. Arkadaşlar yanlış attım. Bilgi olsun diye.
İki ayaklı gökkuşağı. Ayaklı yazdık çıkar zaten. İki ayak. Allah kahretsin. Arkadaşlar, video kesilmişken, video diyorum ya. Altın kes, kesilmişken videomuzun sonuna geldik. Yanma diyeyim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.